Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın bugün maçı var. Sezonun maçı arkadaşlar. Çünkü biz bu sezon kupayı almak istiyoruz. Bunun için de böyle söylemek istiyorum. Gerçekten sezonun maçları. Trabzonspor kulübümüz kupa maçlarına %100 bir konsantrasyonla beraber ve iyi oyunlarla beraber kazanması gerekiyor. Çünkü bizim bu senenin tek kurtuluşu kupa. Türkiye Kupası'nı aldığımız sezonların sonunda genelde biz başarılar yakaladık. Şampiyonluklar yakaladık. Şampiyonlukları ve o kupaların en büyük adaylarından bir tanesi olmayı da hak kazanmışızdır. Onun için bugün Manisaspor'la karşılaşacağız. Trabzonspor takımımıza başarılar dilerim. Bir kere rakip zayıf. Liginde 22 puan toplamış. Aşağılarda şöyle bir puan durumuna bakıp işte bir alt ligde oynuyor diye değerlendirmemek gerekiyor. Herkes herkesi eleyebilir. Bakın Adana Demirspor takımı dün elendi. Örnek. Ve daha önceki maçlarda da biz çoğu maçlarda zorluk yaşadık. Şimdi bakın Nwakaeme ile alakalı flash bir gelişme var. Bakasetas ve Larsen ayrılıkları her an açıklanmasını bekliyoruz. Bakasetas oynar mı? Son durum ne? Gene bunları konuşacağımız güzel bir video ile karşınızdayım. Sizden ricam videomuzu beğenin lütfen arkadaşlar. Genelde alışkanlık haline getirirseniz, beğenerek başlarsanız sevinirim. Tabi beğendiğinizi düşünerek bunu söylüyorum. Unutanlar oluyor, onun için söylüyorum arkadaşlar. Tabi beğenmeyen beğenmeyebilir yani, onda bir sıkıntı yok. Şimdi bir de çok önemli bir isim. Ertuğrul Doğan'ın Trabzonspor kulübümüze getireceği, anlatmış olduğu portföyde bir isim var. Bu da Trabzonspor takımımızın gündeminde gibi duruyor. Ama pahalı, maliyetli bir isim olacak gibi durduğu için de Trabzonspor takımımız beğendi, ilgilendi ama çok fazla yoklama var desek hani yalan olur. Çok oralı olmuyoruz. Bir tarafta bir kafamızın bir köşesinde duruyor oyuncu. Şimdi bunu da değerlendireceğim. Kimmiş, nedir, ne değildir onu da konuşacağız. Şimdi bugün tabii bizim kadromuz nasıl olacak? Arkadaşlar zaten mevcut kadromuzda Abdullah Avcı 11-12 oyuncu kullanıyorum dedi. Burada Hüseyin Türkmen, Fernandes, Umut Güneş, işte Umut Bozok antrenmanlara başladı. Sonradan kat eklendi. Kulübede bir Enis Bardhi ile beraber 5. Şu an Bakasetas'ta biliyorsunuz transfer haberleri var. Toplam 15-16 tane oyuncu kaldı zaten. Burada çok ciddi bir rotasyon yapmaz. Yapmaması lazım. Kaza, Allah korusun bir kaza olmaması lazım bu maçta. Benim bu maç nezdinde ilk 11 düşüncem: kalede Uğurcan Çakır, sağ bek Mehmet Can Aydın. Larsen antrenmanlara katılmıyor arkadaşlar. Larsen bir sakatlığı var deniliyor. Antrenmanlara Larsen çıkmıyor. Burada tabii transferi var. Malmö takımıyla temas halinde. Aradaki o sıkıntıyı çözdü.
Artık transferin gerçekleşmesini iki kulüp arasındaki o yazışmaların, o parasal ekonomik durumların son noktaya konmasını bekliyor Larsen. Larsen yok arkadaşlar. Abdülkadir Ömür ter idmana katılmadığı için Abdülkadir Ömür gene sakat. Tabi burada Bakasetas soru işareti. Şimdi orta sahaya gelince konuşalım. Stoper'de Hüseyin Türkmen ve Fernandes gibi iki tane isim var. Bu iki isim, Hüseyin Türkmen 20-30 dakika oynamış, Fernandes hiç oynamamış. Son Antalyaspor maçında Benkovic sakatlanarak içeriye girdiğinde ben maçtaydım canlı. Fernandes'i sahaya çıkarttılar. Fernandes devre arasında 20 dakika 15 dakika inanılmaz bir tempolu ısınma yaptı. Yani Benkovic sakatlansaydı sahaya sokacağı isim Fernandes'ti. Şimdi ben ligde Antalyaspor gibi bir takıma karşı hocanın Fernandes hamlesini yapacağını gördüğüm için ben bu maçta Fernandes'i bekliyorum arkadaşlar. Bakın Benkovic, Bania, hani Hüseyin Türkmen'i belki sağ bekte başlatıp, bakın belki diyorum, stoperde Bania maç oynasın diye stoperde Bania, yanında Fernandes, solda da Eren. Bu dörtlüyü görebiliriz. Ha yok ben Hüseyin Türkmen Fernandes yapacağım dese de yapması lazım. Hüseyin Türkmen tecrübeli bir oyuncu artık. Hüseyin Türkmen hazır. Kadroda o birkaç hani 20 dakika 30 dakika da olsa oyuna girdi ve Fernandes La Liga'da oynamış tecrübeli bir isim. Dediğim gibi Benkovic'in sakatlığında Fernandes hamlesi yapacağını gördüğüm için söylüyorum. Hiç oynatmadığını düşünelim Fernandes'i. İlk 11'de başlatmadığını düşünelim pardon. En kötü 30 dakikada olsa maçın gidişatına göre biz bugün Fernandes'i izleyeceğiz arkadaşlar. Bugün biz Fernandes'i izleyeceğiz. Net. Orta sahada biz şimdi Umut Güneş'i görmemiz lazım diye düşünüyorum ben artık. Umut Güneş'in artık hani bu maçlarda oynar diye düşünüyorum. Berat'ı dinlendirip şöyle bir 6'ya Mendy'yi koyup yanına Umut Güneş, önlerine Badri, solda Fontas, sağ tarafta Visca, ileride de Enis Destan. Arkadaşlar kafamdan geçen 11 benim bu şekilde. Konuşulan 11 Berat Mendy, önlerinde Badri. Konuşulan 11'de bu var. Stoper hattında da Ryan Banya'nın yanında Hüseyin Türkmen var. Bu ikili oynayacak deniliyor. Ama ben size kafamdan geçen, olması gereken bana göre söylüyorum. Kalede rotasyon olmayacak. Taha o güveni veremedi. Artı Onur Alp de maalesef kardeşimize iyi bir kaleci ama zamanı gelecek onun da oynaması için. Kaleciler biraz zor oynar. O fırsat geldiğinde önemli olan hazır olması, arkada iyi bir şekilde çalışması gerekiyor. Kadro bu şekilde. Trabzonspor takımımıza başarılar diliyorum. Dün tabii Bakasetas'ın bir transferi olduğu için Abdullah Avcı ya bu maçta Bakasetas'ı oynatıp ya da Galatasaray maçıyla beraber alkışlatması gerekiyor tribünlere. Yani Bakasetas'ı da Panathinaikos takımı pazartesi günü getirmek için bir planlama yapıyor. Pazartesi gününe açıklandı. Yunanistan'da Panathinaikos takımı Bakasetas'ı pazartesi Yunanistan'a götürecek. Panathinaikos takımına getirip imzalatacaklar diye de böyle bir açıklama yapıldı Yunan basını tarafından. Dediğim gibi Bakasetas bizde çok büyük emekleri olan bir oyuncu olduğu için Bugünkü maçta Bakasetas'ı görebiliriz. Bugünkü maçta hoca Bakasetas'ı kadroya sokar diye düşünüyorum ve alkışlatır. Bakasetas dün antrenmana katıldı, neşesi yerindeydi, idmanını yaptı. Bakasetas'a böyle bir jest yapılır, bir plaket, bir şey bekliyorum. Belki Galatasaray maçına saklanır bilmiyorum ama Bakasetas'ı mutlaka oynatacaklardır bu iki maçtan bir tanesinde. Tabii sakatlanmaması da lazım. Şimdi adamın transferini gerçekleştirdik. Şurada iki tane maçta bir ne olur ne olmaz abi. Konsantre koptuğu zaman, kafa gittiği zaman sakatlıklar da hemen peşi peşine gelir. Ve Bakasetas'ın son durumunda da işte dün gece konuştuk. 1 milyon euro da şu an diretiyorlar. Biz 1,5 istiyoruz. Tabii 1.250 bin euroya bitti diyenler var. Ama ben şunu hesaplamanızı istiyorum. Bakasetas'a bizim verdiğimiz paradan düşeceğiz. Onu da kar olarak gördüğümüz için 1.250 olsa 1.5 gibi hesaplamak lazım. 1.5 olsa 1.750. Çünkü Bakasetas'a biz maaş vermeyeceğiz. Şimdi ben şampiyonluk iddiası olmayan Trabzonspor Kulübü'nün Bakasetas'ın maaşını boşu boşuna sezon sonu gidecek adamı oynatarak maaş vermesinin bir anlamı yok. Evet, Türkiye Kupası için önemli eyvallah ama şampiyonlukta o riskler alınabilir. Şampiyonlukta sezon sonu gitsin o aman lanet olsun beni şampiyon yapsın diyebilirsin. Ama Türkiye Kupası için Bakasetas'a 400 bin euro, 300 bin euro artı 1,5 milyon eurolar konuşuluyor. Şimdi neredeyse ortalama alacaktı, verecektiyle 1-2'lere gelecek. Bunun KDV'si var, menajer parası var, kamera arkası da var bunun. Burada baktığınızda da arkadaşlar kulübümüzün kasasına iyi 1,5 milyon euro minimum giriyor. Bu da bizim için güzel bir şey diye düşünüyorum. Bakasetas'ı dediğim gibi bugün kadroda görürsek şaşırmam. İki maçtan bir tanesinde hoca alkışlatacaktır bizleri arkadaşlar. Şimdi tabii Larsen gidiyor. Larsen bitti, anlaştı, dendi. Zaten adam sahalara, idmanlara çıkmıyor. Umut Bozok takım ararken 1,5-2 ay kayboldu. İdmanlara çıkmadı. Bireysel çalıştı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Avcı çat getirdi takıma koydu. Şimdi biz bugün Umut Bozok'u da kulübede göreceğiz. Umut Bozok'a ihtiyacımız olabilir. Enis Destan'ın işte özellikleriyle Umut Bozok'un özellikleri çok farklı. Onun için Umut Bozok'da bizim ihtiyacımız olabilir arkadaşlar. Larsen'in ayrılışını artık maçtan önce mi olur, maçtan sonra mı olur bekliyoruz. Bakasetas pazartesi olduğu söylendi. Bakalım bu gelişmeler bu şekilde. Tabii şimdi Nwakaeme'ye gelelim. Nwakaeme'de bitti bitecek deniliyor arkadaşlar. Çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Sıcak saatler yaşanıyor. Nwakaeme'nin kulübüyle görüşmeler yapılıyor ama Nwakaeme'nin kulübünün ısrarı devam ediyor. Para istiyorlar. Nwakaeme hazır kıta bekliyor. Kulübümüzün her türlü şartını kabul edeceğinin bir bilgisi var.
Zaten bunu 15-20 gündür sizlere söylüyorum. Aynı şeyi söylemek istemiyorum ama Nwakaeme transferi özellikle Bakasetas'ın gidişiyle beraber daha da hızlandı. Daha da hızlandı. Ben Nwakaeme'nin transferinin de artık an meselesi olduğunu ve artık bitmek üzere olduğunu, prensipte anlaşma olduğunu sizlere söyleyebilirim. Oyuncu artık tamamıyla konsantrasyonu Trabzon'da gibi duruyor. Çok sağlam kaynaklar tarafından da bu doğrulanıyor. Onun için de Nwakaeme'de geri sayım başladı. Nwakaeme Trabzonspor takımımıza Allah nasip ederse izleriz. Nwakaeme'nin parasal anlamda hiçbir sıkıntı yapmayacağı söyleniyor. Belki Nevzat Kaya başkanımız belki orada bu işi sponsorlukla özel bir şekilde çözer. Öyle de bir bilgi var zaten. Onun için Nwakaeme tarafında bir sıkıntı yok gibi duruyor. İkili ilişkileri iyi tutmanın yararları bakın. Bir tane yöneticimizin aile dostu olması, onunla bağını kopartmaması, hocamızla arasının iyi olması Nwakaeme'yi geri döndürüyor. Yaşlı o bu diyebilirsiniz. Saygım var ama Nwakaeme bu ligin yine en iyi oyuncularından bir tanesi olacak. Yazın kenara dursun. Sakatlık o bu deniliyor. Bu adamın sakatlık durumunu da illaki bu koca koca adamlar yani bu adamın futbol hayatı bitmiş, kronik, bronik bir durum olsa zaten getirmezler. Yani onlar bunu çözmüşlerdir arkadaşlar. Şimdi tabii bir tane isim gündeme geldi. Ben bu ismi almadım gündeme ama biz iki tane transfer yapacağız dedik. Özellikle Bakasetas'ın gitmesiyle beraber 8 ve stoper istiyoruz. Larsen ve Bakasetas ayrılışı iki tane daha stoperin gelişi anlamına geliyor. Ve Trabzonspor kulübümüzde şimdi bir tane isim var. Muhammed Diomande. 3-4 gündür siz de bana yazıyorsunuz. Bununla alakalı tabii ki de ben de elimden geldiğince çalışma gerçekleştirdim. Şimdi Muhammed Diomande. Fil Dişi milli takım U23 milli takım oyuncusu. Nordsjælland'da oynuyor. Danimarka'da oynuyor bu oyuncu. Birinci ligde oynuyor. Şimdi 22 yaşında orta sahada oynuyor. Sol ayaklı bir oyuncu. Sözleşmesi 31 Aralık 2024 yılında bitiyor arkadaşlar. Piyasa değeri şu an 3 milyon euro. Çok ciddi takımlar tarafından istenilen bir oyuncu. Yakında Fil Dişi milli takımına da çağrılacaktır. Şimdi bu sezonda toplam 21 tane maç oynamış. 5 tane de asist yapmış bu Muhammed Diomande. Muhammed Diomande gerçekten çok yönlü, gelişim açık bir oyuncu ve Trabzonspor takımımızdan özellikle izleyip beğendiği isimlerden bir tanesi. Yalnız bu oyuncu çok genç ama biraz maliyetli bir transfer ve bu maliyetli transfer yapmak birazcık risk oluşturacak bir oyuncu mu? Evet, oluşturabilecek bir oyuncu. Oraya şimdi Mendy'yi alıp yanına Diomande'yi getirdiğinde buraya biz iyi bir hani tartışmasız bir oyuncu getirdiğimizde oradaki bu üçlü organizasyonda problem yaşarız. Oraya zaten Umut Güneş hamlesini yaptık. 2.3 milyon euroluk bir para harcadık. Şimdi bu isim tabii ki de gözlenilen, istenilen isimlerden bir tanesi. Bu sezon toplam 15 tane maçta merkezde oynamış, 5 tane maçta da 10 numarada oynamış. İki yönlü oynayabilen gerçekten atletik bir oyuncu. Baktığımız zaman Hani kariyerinde 66 tane Danimarka Süper Ligi'nde maçı var. 7 tane gol atmış, 9 tane asist yapmış. Bu ismi getirmek zor. Ama Trabzonspor takımımızın yani ilgilendiği, beğendiği bir oyuncu. Yalnız hiçbir şekilde ne temas var ne görüşme var arkadaşlar. Bununla alakalı bu şekilde bir bilgi var. Piyasa değeri 3 milyon. Muhammed Diomande iyi bir oyuncu. Gerçekten alıp satabileceğimiz bir oyuncu ama işte bizim Trabzonspor kulübümüz bir taraftan bu tarz oyuncuları alacaksın, bir taraftan da yarışacaksın. İşi çok zor. Yani orta sahada Umut Güneş'i aldık. Bakın oynatamıyorsun. Şimdi Umut Güneş 2.3 milyon euro verdik. Bu adamın piyasa değeri 3 milyon euro. Üzerine 1.5 daha eklesen belki Muhammed Diomande'yi getirebilirsin. Umut Güneş'i aldıysak da oynatmamız lazım. Bakın bugün kupa maçı var. Şimdi kupa maçına dahi yazılmayan bir ismi konuşuyoruz. İnşallah Abdullah Avcı yazar oraya. Gazeteciler yazmıyor. Televizyon programları yazmıyor kadroyu Umut Güneş'i. Yani Manisa'ya karşı da biz bu adamları oynatamayacaksak bu adamların Trabzonspor takımında ne işi var? Evet, risk etmememiz lazım. Zaten stoperin kalende Uğurcan Çakır koyuyorsun. Sol beki Eren, sağ beke Mehmet Can Aydın, stoperde işte Fernandes, Benkovic, Ryan Bani, Hüseyin, bu adamlardan bir tanesi. Ya orta sahada Berat Mendy yerine Umut Mendy yap. 10 numaraya Badri'yi koyuyorsun. Visca diyorsun sağ tarafa. Yani bu adamları oynatmayacağında ne zaman oynatacaksın diye de düşünüyorum. İnşallah Abdullah Avcı bu maçta koyar. Biraz oyuncular oynaması lazım ki kendini de bulabilsin. O özgüveni alması lazım. Taraftarın karşısına çıksınlar abicim. Oradaki o heyecanlarını da bir atsınlar diye düşünüyorum ben. En çok Fernandes'in performansını merak ediyorum. Fernandes'in iyi bir oyuncu olduğunu sizlere söylemek isterim. Gözü kara bir oyuncu. Sert bir stoper. Vitor Hugo tarzında bir stoper. Havadan da gayet başarılı bir stoper. La Liga'daki maçlarını izlemiş olduğum için iyi rakiplere karşı da iyi bir performans sergilediğini gördüğüm için ligimizde iyi işler yapacak. Ama bu sakatlık onu ne kadar geri götürdü? Koordinasyon, sıçramasında, dönmesinde, pas alışverişinde, yani oyun anlamında o ayak onu geri mi götürecek? İleri mi, eski performansından daha da iyi mi olacak ve eski performansından mı dönecek? Bunu bize zaman gösterecek arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirdim. Nwakaeme ile elimiz kulağımızda olsun. Son dakika her an Nwakaeme geçebilir. Gelişmeler sıcak. Çok iyi temaslar var. Nwakaeme ile sıcak temaslar var. Çok iyi haberler var pardon. Elimden geldiğince gene bir değerlendirme yaptım arkadaşlar. Manisa maçı zor bir maç arkadaşlar. Küçümsememek lazım. Erken bir gol atmak lazım. Zaten kötü bir oyun oynadığımız için biraz özgüven kaybı var. Takımda çoğu oyuncuda transfer haberleri var. Sakatlık durumları var. Mesela Abdülkadir Ömür sakat. Larsen sakat.
Denswil sakat. Birçok sakatımız var. Birçok oyuncumuz milli takımda. Bu oyuncuların da daha geri dönüşü nasıl olacak? Göreceğiz arkadaşlar. Orsic oynamayacak bu arada, hatırlatalım. Gene sormuşsunuz. Söyleyelim onu da aklımızdayken. Orsic oynamayacak arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirdim. Bakasetas'a hayırlı olsun. Allah utandırmasın. İnşallah bugün veya Galatasaray maçında onu bir sahada bir görmeyi görürüz diye düşünüyorum. Alkışlatacaktır mutlaka Abdullah Avcı. Nwakaeme'de de geri sayım başladı. İki tane isim de artık bekleyeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.